Selamlar çok sevgili YouTube. Geç kaldım biliyorum ama bayramdan dolayı evde değildim. Video yükleyemedim, video çekemedim. Ondan dolayı daha yeni video çekip yükleyeceğim. Bunu muhtemelen bugün cumartesi, yarın yükleyebilirim diye düşünüyorum. Gece pazarına bakacağız. Bu arada geçmiş bayramımız kutlu olsun. Renkler çok kötü. Bunları açayım hemen. Evet. Kötü geldi. Yani animasyon falan yok. Ondan dolayı tercih etmiyorum. Marshall indirimi kötü. Evet. Yani ben Spectrum var. Vandallarım kat kat güzelleri var. Marshall kullanmıyorum. Yoksa Fatih Marshall kullanan için alınabilecek bir şey ama bence indirimi az. Yani alt tarafı 400 VP çok da bir şey fark etmiyor. Yani bir tatmin etmedi Marshall için, ondan dedim. Yani şöyle bir 1100, 1000 falan VP olsa alınabilirdi de çekmedi ilgimi. Onun dışında Spectrum var. Animasyonu bitirişi var sadece. Benimkinde bitiriş yok ama ben hoşuma gidiyor diye almıştım. Çok sevmedim açıkçası. Almam muhtemelen bir şey. Sıradaki hesaba geçelim. Evet, ikinci hesaba geldik. Bu mağazası nasılmış bu arada? Yani. Evet. İki tane sarı var ama üç yeşil var. Kötü. Buna tıklamayacaktım. Buna tıklayacaktım. Oy, indirimi güzel ama skin kötü. Yok, indirimi yok denecek kadar az. Ne ikisi de Cyberpunk geldi. Bak şimdi bunların indirimi, şu ikisinin indirimi şunlara gelse alınabilir ama bu benim yan hesabım, ondan dolayı yine almam da genel olarak söylüyorum. Bu arada skinler çok kötü. İndirimleri güzel ama skinleri çok kötüymüş. Neyse, sıradaki hesaba geçeyim. Mağazası nasıl? Ay, mağazası asil seti dizilmiş bu arada. 4 tane yeşil. Kötüymüş. Pembe açık. Aslında güzel duruyor da bilemedim. Yani bıçak kötü. İndirimi güzel ama bıçak kötü. Yani şu güzel aslında. Şu alınabilir. Ama onun dışındakiler kötü yani. Şu keşke güzel bir şey olsaydı ya. İndirimi çok güzel gelmiş bunun çünkü. Belki mağazasından bir şey alınabilir. Yani gece pazarını mağazası gece pazarından daha güzel bence.
Aslında karambit şahsen sevmiyorum ama alınabilecek bir şey. Famas da güzel. Bir işte bu bıçak kötü oldu. Neyse sıradakine geçtim. Bir diğer hesap mağazaya bakalım. Yine aslında karambit geldi. Gece pazarı bunun daha da kötü. Her açtığım daha da kötü oluyor farkındaysanız. Ya şunu seviyorum. Şu, ay dur bu değil kardiyarıymış. Şu çok güzel bir skin bence. Ay güzel güzel. Asil karambit, ay asıl karambit demişim şey. Asil Spectre alınır. İndirime bak ya. Keşke şunun indirim buna gelseydi. Yan hesap olmasına rağmen alırdım yani. Güzelmiş. Bak paran olursa şunu şunu alırsın. Bir de şunu alırsın. Bir işte Vandal'ın kalıyor yani. Onun dışındakiler mükemmel. Şunu da alırsın hadi uygun fiyatlı diye. Bence güzel yani. Güzel olurdu. Bunun Vandal'ı yok, bu Phantom'mış. Neyse. Hadi Vandal değil de bir de işte şundan al, Phantom idare eder yani. Neyse haydi bir sonraki hesaba. Mağazaya ne gelmiş? Oy, mağaza güzel. Bakalım. Oo, güzel güzel. Ama işte bu da yan hesap. Ghost güzelmiş. Ben bu Ghost'u seviyorum. Animasyonsuz falan filan ama güzel. Sağdan sağdan açalım. Uy güzel. Yok. Pembeden devam edelim. Uf, bu da güzel. Bu güzelmiş. Ulan. Neydi? Şimşek miydi? Mavi bir tane şey vardı ya. Yıldırım mıydı? Şimşek miydi? Flash bıçak mıydı? Neydi? O gitti, bu geldi. Ego bıçak. Allah Allah. Animasyonlu olsa güzel şekli. Ama değil işte. Bir de 3500 yani. İyon'la şunun hatırına hadi bu da dahil olsun. Güzel aslında. İyon'un indirimi de güzel ama geri kalanı çöp gözümde yani. Bak nasıl bir şey. Param var diyelim. Şu alınır, bu alınır. Daha sonrasında bulduk ben kullanıyorum şahsen alırım. Şunu alırım. Bir de bunu alırım. Şerif çok güzel değil. Yine alınır da yani bunu alacağını şey al. Üzerine 400 daha koy. Anomali şerif al veya seri tetik al yani. Renk olarak güzel. Umarım üzmez. Bunlara aptal saptal indirim veriyor ya ama bizi çıldırtıyor yani cidden. Hani güzel geldi bu. Bu kötü. Hop. Ay, sağdan gidek. Bu ne lan? Bu ne abi? Animasyonlu mu bu? İyi balta gibi tutuyorum. Şu an kustum.
<laughs> Abi tövbe tövbe ya. Bıçak skinlerinden en komik görüntüye sahip olan bu bence de. Şu güzelmiş. Gayet. İndirimi de fena değil. Alınabilir. Bıçak var mıydı bu hesapta bıçak?
Merhabalar.
Yokmuş. Yani alınmaz aslında bakıldığında. Parana yazık da paran fazladan varsa böyle alacak bir şey yoksa alınır yani. Şu açılma animasyonu komik ama kötü. Bu da arkadaşımın aldığı SS. İki tane hesaba attı. Açılışı yapıldığından dolayı hesaba girmedim açıkçası. Bu yan hesabıydı. Yan hesabında Cesur Yürek Vandal gelmiş. Bence güzel bir Vandal. Alınabilir. Shorty, ben Shorty'de şahsen Gaia'nın sevmiyorum. Kaos güzel. Bir de Yıldız Belası'ydı galiba. Yıldız Belası güzel. Bulduk. İndirimi az. Bulduk için 1400 verilir mi bilmiyorum. Verilebilir. Ama Oni için bilemedim yani. Ben Deli Pop Bulldog almıştım. Oni setini almadan önce. Hala Deli Pop'u kullanıyorum. Oni'yi açmadım bile. Oni'ye değil de Deli Pop'a verilebilirdi ama dediğim gibi işte. Gece pazarında 1775 geliyor en fazla biliyorsunuz ki. Ondan dolayı tercih etmiyorum buna 1400 vermeye. Bu main hesabı. Main hesabında Ghost'un fiyatı bayağı iyi. Odin'in fiyatı iyi. Operatörün fiyatı da iyi. Bucky de güzel inmiş. Yani 1200-1300 bandı gayet güzel. Ghost alınır. Operatör de alınır. Bucky Odin kullanmıyorsa alınmaz bence. Eğer kullanıyorsa zevkine göre. Şahsen ama ben Bucky'yi asil alırım alırsam. Odin'de asil Odin güzel ama ben Asil 2'nin renk paketini sevmiyorum. Sadece şu sarı rengini seviyorum. Odin'e alırsam şahsen ne alırım? Yağmacı alırım. Odin şeylerinde bilmiyorum ki yağmacı alırım yani. Herhalde bilmiyorum. Yani renk paketini her şeyi dahil edersem yağmacı ama hani rengi çok da önemli değil. Skin olsun dersen asil de güzel tabi. Belki de ama net asili alırım bu arada. Net asili alırım. Operatör güzel. Operatör ve Ghost'u alırım şahsen. Evet, elimde bu kadar hesap vardı. Buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Videolarda birazcık aksaklık olabilir video yüklemelerde. Onu da haberini şimdiden vereyim. Çünkü video çekmem lazım, editlemem lazım. Birazcık uzun süre olacak gibi. Yani 3 tane video var elimde ama nasıl yükleyebilirim bilmiyorum yani. Bu yoğunlukta yüklemeye çalışacağım.
Neyse. Geç oldu ama en azından çekip yükleyeceğim bunu da. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenip abone olmayı unutma lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz.